Herkese merhaba arkadaşlar. Swift Öğreniyorum serimizin sekizinci gününe hoş geldiniz. Bugün Extension ve protocol kavramlarına bakacağız. Bu iki kavramı da bitirdikten sonra artık nihayet yani dokuzuncu günde bir proje oluşturmaya başlayacağız ve kod yazmaya başlayacağız. Yani kod burada da yazıyoruz ama gerçekten bir simülatör üzerinde işte ne bileyim iOS uygulaması yazacağız ya. O uygulama için yapılabilecek her şeyi aslında Xcode'un project kısmından yapacağız. Yani Playground kullanmayacağız. Biz Xcode kısmında kullanacağız. O yüzden önemli. Haydi ekranımıza geçelim. Daha detaylı bir bakalım. Şimdi ilk olarak extension kavramına bakacağız. Extension dediğimiz şey şu. Bir tip düşünün. İşte bu string olabilir, double olabilir. Herhangi bir data tipine ekstradan bir özellik yazmak istediğimizde extensionları kullanıyoruz. Nasıl diyebilirsiniz? Mesela string için bir fonksiyon yazmak istiyorum. Neyi bu? Karakter sayısına versin. İçerisinde şu karakter içeriyor mu, içermiyor mu? Bir değer versin istiyorum. Bunun için her seferinde fonksiyon yazmak istemiyorum. Ben direkt string için yazmak istiyorum ve string'de kullanmak istiyorum. Mesela geldim. Ben buraya bir tane var diye bir değişken tanımlayayım. Bu işte name değerini alsın. İçine de gelip Sinan değerini atıyorum. Ne oldu? Benim artık bir name değişkenim var ve içinde Sinan var. Gelip buraya name yazdığımda gördüğünüz gibi şurada e, data tipi string olarak görünüyor herhangi bir sıkıntı olmadan. Şimdi name'e tıkladıktan sonra nokta koyuyorum. Bu name ile ilgili kullanabileceğim tüm özellikler buraya geliyor. Şimdi bu özelliklerin her biri aslında bu name için atanmış bir extension gibi düşünebilirsiniz. Birileri oturmuş string için şu değişkenlerin hepsini tek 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 yazmış. Ama bizim istisna koşulları düşünmemiz gerekiyor. Yani örnek vereyim. Şurada bu fonksiyon işime yaramıyor da farklı bir fonksiyon işime yarıyor. Yani o fonksiyonu yazmam gerekiyor. Gelip buraya range'i kullanmak istemiyorum ya da ne bileyim remove'u kullanmak istemiyorum. Ben kendi string'im için kendi fonksiyonumu yazmak istiyorum. Bu noktada da artık işin içine extension giriyor. Tabii bu extension olayı sadece string için değil. Yani double için de, integer için de, diziler için de kullanılabiliyor. Şimdi neyse ben geldim şunu şuradan artık ee, kapatayım. Extension dedik. Şöyle alta geldim. Tamam. Şimdi extension'ı nasıl tanımlıyoruz? İlk önce extension anahtar kelimemi giriyorum. Daha sonrasında neye uygulamak istiyorum? Yani ben stringlere uygulamak istiyorum. String yazıyorum. S'si büyük bir şekilde. Zaten burada görmüşsünüz. Şöyle bunu bir tekrardan göstereyim de name yazdığımda şu şekilde e, data tipini düzgün yazmanız gerekiyor. Geri gel. Tamam. String yazdım. Sonra gelip şöyle parantezlerimi açtım, kapattım. Artık bunun içerisine istediğim gibi yazabiliyorum. Hatta ben bunu şöyle kapatmayayım da bunun içerisine zaten altta kullanacağım için. Şimdi bunun içerisine gelip istediğim gibi fonksiyonlar yazabilirim, değişkenler yazabilirim. Hiçbir sıkıntı yok yani. String içinde, e, double içinde. Şöyle double'da alta ekleyeyim. Extension double. Şimdi geldim ilk önce string için bir extension yazalım. Ne yazalım? Bir tane değişkenli yazalım. Var dedikten sonra length yazdım. Bunda data tipi integer olsun dedim. Tabi yazamadım da. Integer olsun. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş diye dönecek ya. Bu integer olacağı için int yazdım. Daha sonrasında süslü parantezlerimi açtım, kapattım. Bunun içerisine bir e, return değeri girmem gerekiyor. Return dedim. Self count dersem bu length değişkeni artık bana bu değerimin e, count'unu dönecek. Yani herhangi bir hata vermezse tabii. Alo. Hata veriyor mu? Vermiyor. Tamam, çok güzel. Şimdi gelip bir bunu test edelim. Şunu bir yorum satırına alayım. Bunu açarız sonra.
Geldim şuraya. Name dedikten sonra noktaya tıkladım. Gördüğünüz gibi count'la da aslında ben bu değeri yaptırabiliyorum. Ama ben gelip length yazmak istiyorum. Yani length yazdığımda gördüğünüz gibi şurada artık benim değişkenim geliyor. Buraya gelip işte asas yazdım mesela. Length dedim. Gördüğünüz gibi buraya geliyor aslında. Buradaki değişkeni alıyor. Tabii bunu düzelteyim de. Length dedikten sonra tıkladım. Şunu çalıştırdım. Şimdi ne yapacak bu length? Burada extension'da gelip bu name değişkeni alıp countlayacak. Gördüğünüz gibi beş karakter. Bu self'in mantığı da şu. Yani ben buraya nokta length dedim ya. Bu name için, yani kendisini öz alıyor anlamına geliyor. Extension'da değişkeni kullanmak bu şekilde. Metot kullanmak da zaten daha öncesinde class'larda da kullanmıştık biz. E, func anahtar kelimesini yazıyorum. Bir fonksiyon oluşturuyorum aslında. Gelip buraya contains karakter yazdım. Bu da değişkenimde, yani burada Sinan içerisinde işte bir harf geçiyor mu geçmiyor mu bunun kontrolünü yapmak için. Bu da bana e, bir bool değeri dönsün istiyorum. Burada bir tane parametre istiyor. Parametreyi de işte şöyle alt tire koyduktan sonra karakter diyeceğim. İki nokta koydum. Data tipi olarak da karakteri koydum. Çok güzel. Şimdi geldim function body'ye. Bunun içerisine tabi yazamadık. Gelip artık ben bu karakterimin bu değişkenimde, yani string değerimde olup olmadığını kontrol ettireceğim. Burada return dedim. Bu bool dönecek zaten. Yine self yazıyorum. Noktamı koyuyorum. Bir karakterin o değişken içerisinde olup olmadığını nasıl kontrolünü yapıyorduk? Contains ile yapıyorduk. Contains'e tıkladıktan sonra parantezi açıp kapatıyoruz. Zaten bu otomatik olarak doldurdu. Bunun içerisinde gelip karakterimi yazdırıyorum. Bu şekilde. Bakalım hata verecek mi? Yok, hata vermedi. Çok güzel. Şimdi gelip altta artık bir printle bir yazdıralım bakalım bir. Şunu ben bir string değerim uzunluğu dedim. Buranın içerisine gelip işte hangi şeyi yapıştıracaktım? Şunu name length'i yapıştıracağım. Şunu kopyalayıp alt satıra geldim. String değerinde A harfi var mı şeklinde yazdım. Name dedikten sonra şunu kapatayım. Noktaya tıkladım. Gördüğünüz gibi yine burada yine metotlar geliyor. Benim metodumun adı neydi? Contains karakterdi. Şuna tıkladım. Bunun içerisine gelip bir karakter girmem lazım. İşte ne olsun bu? A gireyim mesela. Çalıştırayım bakayım. Tabii şunu alttan açmam lazım printlediğim için. E, string değeri kaç uzunluğu? beş olarak geldi. A harfi var mı? True geldi. Mesela gelip buraya bir girersem ne olacak? False gelecek değil mi? Çünkü benim karakterim içerisinde, Sinan karakterim içerisinde bir yok. Çok güzel. Şimdi ben gelip bu extension'ımı buradan keseyim. Alta geleyim. Bir de double'la birkaç tane örnek yapmak istiyorum. Şunu da kaldırdım. Şimdi extension double ile ilgili de şöyle bir örnek yapalım. Var dedim. Kilometre dedim. Bunun data tipini de şöyle double girdim. Parantezlerimi açtım, kapattım. Keza aynı şekilde return dedim. Daha sonrasında self dedim. Yani bu double'ı atadığım bir double karakter olacak ki onu alacağım aslında. Boşluk bıraktım. Çarpımı koydum. bin nokta sıfır ile çarptım. Gelip bunları alta doğru arttırayım. Şöyle arttırdım. İşte bu ne olsun? Metre olsun, santimetre olsun, milimetre olsun. Metre olduğunda kendisi dönsün, santimetre olduğunda Şöyle bölü yüz nokta sıfır diyelim. Milimetre olduğunda da bölü bin olsun. Bu şekilde bir e, double extension'ları tanımladım. Şimdi gelip bir kullanalım bunu. Print dedikten sonra on beş santimetre dedikten sonra gelip buraya istediğim değişkeni girebiliyorum. Burada üstte de değişken tanımlayabiliyorsunuz. Burada değişken tanımlamadan da yapabiliriz. Yani iki türlü de yapacağız aslında. Şöyle gelip e, var number diyebilirsiniz ya da length diyebilirsiniz. Fark etmiyor. İşte gelip buraya on nokta sıfır da diyebilirsiniz. Şöyle on nokta sıfır diyeyim. on nokta sıfır diyorum. yüz nokta sıfır yazıyorum. Ben de anlamadım ki. Buraya isterseniz number da yazabilirsiniz. İsterseniz normal bir e, sayı da siz girebilirsiniz. on beş dedikten sonra nokta koyarsam gördüğünüz gibi burada çeşitli özellikler geldi. Santimetre, kilometre, milimetre gibisinde. Santimetreye tıkladım. Ee, bu santimetre dönüşümü neye gelecek? Metreye gelecek. Metredir diye yazdırdım. Gelip şunu alt satıra da artık devam ettireyim. Ee, işte bu ne olacak? yüz milimetre. Gelip burada artık number'la işlem yapacağım. Number dedikten sonra bunun data tipi milimetre olduğu için milimetreyi seçtim. Ee, şu kadar metrede diyecek. Çalıştır bakalım. Gördüğünüz gibi on beş santimetre sıfır nokta on beş metrede, yüz milimetrede sıfır nokta bir metrede. İşte bunun farklı farklı örneklerini de siz de yapabilirsiniz. Extension kavramı bu şekildeydi. Dediğim gibi yine projelerimizde bunu çokça kullanacağız. İşte data tipi çevirmeleri falan filan. Bir sürü şeyde. Hatta şöyle göstereyim. CoinMarketCap'e gireyim. Mesela şurada gördüğünüz gibi altmış üç bin kırk iki dolar olarak Bitcoin görünüyor ya. Bunun başında dolar ikonu var. İşte bunun aralarında virgül var, sonunda nokta var. Bunu aslında ben altmış üç bin sıfır doksan sekizi gönderiyorum. Bu kendisi bunu convert ediyor. Bu formata getiriyor. Aslında bakarsanız hepsinin aynı formatta olduğunu görebiliyorsunuz. Başında işte dolar ikonu var. Sonrasında işte değerler buraya geliyor. Buraya ben aslında biz mesela coin uygulaması yapacağız. Örnek veriyorum yani. Bir string'e ya da double'a extension tanımlayıp işte buna ben bu double değerini dört yüz dokuz virgül elli altı değerini gönderdiğimde dört yüz dokuz nokta elli altı ya da fark etmiyor ya da iki bin dört yüz falan gittiğimde string olarak dönmesini isteyeceğim ve bu bana bu formatta dönecek. Ya da ne bileyim başka burada ne yapılabilir bakayım bir. Bu işte kar zarar, işte bu sıfırdan büyükse ya da bir önceki değerden büyükse gibi gibi aslında birçok şeyi biz extensionlarla yapabiliyoruz. İşimizi kolaylaştırıyor. Extension kavramı bu şekildeydi. Bu konuyu da paketliyorum. Yeni konumuz protocol. Protocol. Class'lar tanımladık. O class'ların içerisinde değişkenler tanımladık, metotlar tanımladık ve onları daha sonrasında içerisini istediğimiz gibi doldurduk. Şimdi protocol dediğimiz olay da şu. Class'ları da structure'ları tanımlamadan önce aslında biz protocol ile yapabiliyoruz. Nasıl aslında hemen örnekle açıklamak aslında daha mantıklı. Gelip ilk önce e, protokolü bir anahtar kelimeyle tanımlamam gerekiyor. Gelip buraya protokole isim vermem lazım. İşte my first protocol dedim. Daha sonrasında alıp buraya süslü parantezlerimi açtım, kapattım. Bunun içerisine gelip işte aslında class tanımlıyormuşum gibi tüm değerlerimi gireceğim. Bunda tek bir fark var. Var dedikten sonra mesela değişken tanımlamak istiyorum. Number diye bir değişkenim olsun. Number dedikten sonra biz normalde Integer deyip optional mı onu yazıyorduk. Optional değilse de işte initializer kavramını yapıyorduk. Init kavramını da bir önceki günde açıkladık. Eğer o konuyu tam bilmiyorsanız bir önceki güne gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi biz burada artık yeni bir kavramla karşılaşacağız. Get ve set kavramı. Get ve set kavramını şuraya yazacağım. Bunun için de gelip buraya süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Buraya bir get yazıyorum, bir de set yazıyorum. Get ve set'in anlamı şu: number değişkeni hem okunabiliyor hem de yazılabiliyor anlamına geliyor. Şimdi geldim buraya, istediğim kadar değişken aslında girebiliyorum. Bir tane değişken benim için şu an yeterli. Fazla bir değişkene girmeye gerek yok. Bir de metot tanımlamak istiyorum. Func anahtar kelimemi giriyorum. Şunlara artık gerek yok. Sadece değişken ismim olsun. Metot dedim. Bir parametre almasın. Şu şekilde bir metot oluşturdum. Herhangi bir içerisinde değişken ya da return değeri girmeme gerek yok. Çünkü zaten dedim ya, bu bir taslak. Yani bunun içerisine bir şey girmenize gerek yok. Bunu biz taslak olarak kullanacağız. Zaten taslağı şimdi bir değişkene tanımladığımda, ya pardon, bir class'ı tanımladığımda size daha detaylı göreceksiniz. Bir tane de metot oluşturayım. Şöyle metot iki diye. Metot iki. Bu da bana string dönmesini istiyorum. Şöyle string dönecek. Bu şekilde aslında ben taslağımı oluşturdum. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Class dedikten sonra buraya class diye bir anahtar kelime giriyorum. Class A olsun sınıfımın adı. Gelip buraya şu parantezimi açıp kapatıyorum. Normal sınıf tanımlarmış gibi aslında. Bu normal class tanımlaması ama ben protokol kullanmak istiyorsam, yani bir taslağa bağımlı kalmak istiyorsam buraya iki nokta ekledikten sonra gelip buraya my first protocol şeklinde giriyorum. Şimdi geliyorum mesela buraya. Zaten hata verecek büyük ihtimalle de. Gördüğünüz gibi hata verdi. Diyor ki işte gördüğünüz gibi hata verdi. Ben burada içeride kullandığım tipler ya da değişkenler protokolüme uymuyormuş. Şuraya tıklarsam tüm structure'ı getirecek. Yani tüm yapımı getirecek. Tıklayalım bakalım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi number'ımı getirdi, metodumu getirdi, metot ikimi getirdi. Bence şu an kafanıza daha iyi oturmuştur. Yani benim protokol kavramı bir taslak oluşturmama yarıyor ve o taslağımı da bir class'ıma tanımladığımda o class'ımda o taslağa göre bağımlı kalarak değişkenlerim ve metotlarımı gelebiliyor. Farklı metot yazabiliyor muyum? Tabii ki yazabiliyorum. Buraya gelip metot yazarsam herhangi bir hata vermeden bu metodumu kullanabileceğim. Mesela gelip buraya print diyelim. Metot çağrıldı. Şunu kopyalayalım. Metot iki çağrıldı, metot üç çağrıldı. Tabii bunlar e, return tipi string olduğu için e, print yazdıramam. Gelip buraya string döndürmem gerekiyor. Şunu kaldırdım. E, return dedikten sonra şu şekilde metot iki çağrıldı yazarsam herhangi bir hata almam. Şunu da tabii değiştireyim. Return dedikten sonra metot üç çağrıldı. Bakalım hata verecek mi? Gördüğünüz gibi hata vermedi. Bir hatam var. İşte class am initializer'ı yok diyor. Şundan kaynaklı. Gelip buraya optional da yapabilirim. Init de yapabilirim. Ama ben gelip şurada işte e, number'a ben kendim bir on değeri girmek istiyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata almadım. Şunu da kapattım. Buraya artık var diye bir değişken tanımladım. Bu da x olsun ya da a olsun, fark etmiyor. Eşittir dedim. Class I atayacağım. Şöyle class I atadım. Şimdi geldim artık ben burada aşağıda A'ya tıkladıktan sonra nokta deyip işte number'ı, metodu, metot iki, metot üçü kullanabilirim. Mesela metot üçü yazdıralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi metot üç çağrıldı. Ne bileyim metot ikiyi çağıralım.
Metot iki çağrıldı şeklinde gelecek. Evet. Son olarak metodu çağıralım. Bu da print olarak terminal kısmına yazacak. Metot bir çağrıldı. Bunları silip e, number'a bakalım. Herhangi bir hata var mı? Onun değerini de aldık. Şimdi özet kısmına geçelim. Extension dediğimiz olay data tiplerine değişkenler tanımlayıp ya da fonksiyon metotlar tanımlayabileceğimiz bir olay. Burada da çok güzel iki tane örnek yaptık. İşte string ile double ile siz bunu örneklerin sayısını artırabilirsiniz. Tamamen size bağlı, size kalmış bir şey. Örnek ya da soru bulmak isterseniz de ChatGPT kullanabilirsiniz. İşte Swift öğreniyorum. Extension konusu ile ilgili bana örnek ya da soru verebilir misiniz diye prompt girerseniz size çeşitli örnekler ve sorular verecektir. Protokol kavramı ise class ya da structure'lar için interface görevi görüyor. Biz e, class'larımız için taslaklarımızı protokol ile tanımlayıp herhangi bir hata almadan biz bu protokolü bu class'ı tanımladığımız için bu protokole ait tüm özellikleri bu class'ın tanımlanmasını sağlıyoruz. Yani buradaki number, metot, metot iki burada tanımladık ya. Burada eğer birini herhangi birini çağırmazsak direkt bana hata verecek. Çünkü benim bu metotlarla, buradaki değişkenlerle üstteki protokolde yer alan number, işte metotlar falan her şey aynı olması gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi hata veriyor, uyuşmuyor hatası veriyor. Tabi bu class'ımızın içerisinde sonradan da istediğimiz gibi metotlar, değişkenler tanımlayabiliyoruz. Bunları da herhangi bir sıkıntı olmadan bir değişkene class'ı tanımladıktan sonra kullanabiliyoruz. Extension ve protocol kavramı bu kadardı. Genellikle bu konular işte mülakatlarda falan soruluyor. Bu konuyu umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi önemli bir konu. Herhangi bir sorunuz varsa da altta Discord kanalımız var. Oraya gelip sorun var kanalı altında sorabilirsiniz. Bir sonraki günde artık görüşmek üzere. dokuzuncu gün oluyor. dokuzuncu günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Kodla kalın.